Tamam Garip, tamam, sakin ol. Bitiyor dedik oğlum, bitiyor. En çok da sana ayıp olacak ama. Hakkını helal et aslanım. Tamam Garip. Garip sus.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun?
Usta.
Başlarım lan ustana. Kendini mi öldürüyordun lan?
Bitiriyordum.
Neyi bitiriyordun oğlum? Neyi bitiriyordun ha? Ha, neyi bitiriyorsun?
Usta neyine yaşayayım ya? Neyine yaşayayım, ne yapayım?
O ne demek lan? O ne demek? Kalk! Ha? O ne demek? Kalk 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 kalk, otur şuraya. Otur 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 otur.
Vallahi olmuyor. Beceremiyorum ben.
Biz öldük mü lan ha? Biz yok muyuz oğlum? Tutamayacak mıyız lan biz senin elinden ha?
Sen tutamazsın usta. Üzdüm ben seni. Helallik de vermedin zaten. Hakkındır, ne diyeyim.
Dağ gibi lan. Oğlum benim sen de senin ben de dağ gibi hakkımız var dağ. Helal etmesek ne olacak? Lan oğlum ben sana kaç senedir sırtımı dayamışım, kaç sene. Bir gün aklım kalmamış geride. Bana bir şey olursa Mesut var demişim. Sana güvenmişim oğlum. Kardeş demek az gelir. Kendim gibi, evladım gibi, canım gibi sevmişim oğlum ben seni. Böyle çekip gidilir mi lan? Ha? Böyle çekip gidilir mi?
Olmuyor usta, olmuyor. Beceremiyorum, dayanamıyorum.
Sen dayanamazsan beraber dayanırız evlat. Bana bu yaşta evlat acısı yaşatma. Anladın mı? Gittiği yere kadar. Tamam mı? Sonuna kadar beraber dayanırız.